Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. <laughs> Lan ayağımı bırak. Ne yapıyorsun ayağıma? Miyavlarsın öyle. Miyav, miyav kedi. Hadi oynayalım. Bir yandan da onu seviyorum, bir yandan da video çekiyorum. Nasıl bir insanım? Miyavlama. Nakavt alalım. Uy yerim ben de. Ne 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 ne. <laughs> Yerim. Yerim ya sizi. Kedilere bayılıyorum ya. Arkadaşlar eğer bu vi- e, bu videoya e, yorum atarsanız, kedi, kedilerle ilgili yorum atarsanız videonuza kalp atıyorum. Mi mi e da a patı patı fa patı pa patı. O onu aldı o. Ya gel ya Diamond. Gel velet. O lan benim ultim aldı, bir şey yapmadı. Gerizekalı beni gerçek sandı mal. O adamın, bizim adamın on yedi canı kalmış. Bir de oynayalım. Şurayı dolduralım. Şuradaki ödülleri. Şuna geç. Edit yapmayı öğrendim. Yani bu kanalları, yani şu hani nasıl desem, ee, unuttum ya. Siz biliyorsunuzdur. Siz iyi. Ne yapıyorsunuz lan bana? Siz kimsiniz de? Abi. Oradan gidecek. O yüzden ben oraya atarsam tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar size, sizlere taklit veri, taktik veriyorum. Aklımdan kurayım vereyim hemen. Eğer karşınıza Charlie gibi biri gelirse her zaman bu Charlie mesafe kurur. O yüzden habere arkasına ateş edin. Görüyor musunuz? sekiz bitte bütün merminizi tutturabildiğiniz için sekiz bite. O yüzden sıkıntı yok diyorum. Çünkü sekiz bit yavaş bir karakter. İkisini alabilecek miyim? Hadi bakalım. Alamadım. Gel. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Mesafe koru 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 koru. O ölüyordu. Ben öldüm ya. Dolduramadık. Ulti. Bunun şeyi var mı? Oo, aşamalı oynayalım. Klasik, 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 klasik. Bu, bu haritalarda arkadaşlar genellikle şeyle alırsınız. Şuradan, şuradan ya şuradan ya şuradan gidin. Oradan şuradan aksesuar basın. Ultiyi doldurun. Geri canınız azaldığı zaman buraya gelin. Ve ultiyi atın. Gol atın. Başka bir şey demiyorum. Size taktik verdim o kadar bakın. Bir abonenizi bir like'ınızı alırım. Tamam mı? Bak hatta ultimi şeyden doldurdum. Öldürmek zorunda kaldım. Bana pas verirseniz Bibi de bana şu sadece kendisi gol atmak isteyen e, bebelere sesleniyorum. Yapmayın. Sıpayım. O sekiz biti aldık biz oradan. Rahatça. Malla. <laughs> Quaresma siki. Oğlum ismi çok havalı Quaresma ya. Adamın kendi. Arkadaşlar Talisca. Talisca nereye gitmiş? Bunu söylemiş olayım. Biliyordum. Ama yine de söylemiş olayım. Çünkü Tarık Haber kanalıdır. Tut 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 maşallah. Lan lan ölüyorum ölüyorum adam adam öldürüyor hepimizi. Ya vamos ama obi kav kav kasva sabara kara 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 günler. Ne yapıyorsunuz ya? Ben <laughs> Mardinli'ye döndük abi, ne oldu? Arkadaşlar eğer bu videoyla söylemiş olayım. Kediyle ilgili e, şu an odaklandım. Kediyle ilgili yorum yazanlara hepsine kalp atıyorum. Ve bir tane rastgele videosuna yorum yapıyorum. Bak fazla yorum atmayın, ondan sonra üşenirim, yapamam. Ondan sonra bana abonelikten çıkarırsınız. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Yo bu Shelly'nin ultisi mi şey olmuş ya? Ururururu.
Ya bu kadar da olmasın yani. Gol yok. O yok. Bu yok. Derse yok. Oh, ne oldu lan? Yeneriz o. Kim gol attı? Oha, sekiz kişi öldürmüş. Efsane bir yazıyormuş bir de. Hadi şuradan şeyimizi açalım da. What? Ne oldu lan? Kamavi kagamau. Ee, fazla çekmeyelim orayı, zaten Brawl Stars oraya sansür atmış. Arkadaşlar. Ya çok yorum yazacak gibisiniz de karıştırınız. İkisini de yapın da bari. Buradan hangisini seçeyim? Ona göre. Meg, <clears throat> Crow, Amber. Hangisi? Jayton. Jayton. Ne? Bir maç. Aa, biz görevimizi yaptık. O yüzden aşamalı oynamayacağım ben. Başka bir görevimiz varsa, az kaldıysa sen de alalım biz. Lan niye benim bu şey var? Alalım buradan bir sen de patlatalım be. Hem de hadi tek hesaplaşma olsun. Abi arkadaşlar. Oraya vur. Uy, ortada fena yük var. Ortaya gidersem aksesuar basarsam. Şeli var mı? Yok. Beni tek öldürebilecek baz var. Bibi var. Her şey var lan. Aksesuarım olacak ol, olmazsa naneyi yerim ben. Her şeyi öldürürüm. Oradan bir şey var. Kesin pusacak. O yüzden bir tane mermi en, en azından doldurayım. Bir tane fazla doldurduk. Yokmuş. Buzz Lightyear. How are you? Tamam, yok. Aksesuarı boşa bastık. Çak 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 çak. Ben çak bana çakar. Ha ha ha. Çok komik. Gülsene zaman. Mi mi e ta a patı a patı pa patı. Ya ultini madem ölmüşsün niye bana atıyorsun deri? O tehlikeli orada.
Oha! Sen oradan nasıl çıktın be? Hatta yardım edeyim ben sana, etmeyeceğim. Ölürsen öl. Kilim olursun en azından. Kilim. Hani benim kilim ya. <laughs> Komik değil. Aldık oradan, ultiyi attık içi. Allah. Burada kaldık. Ultiyi bassaydın kurtarabildin. Kurtarabil kurtarabilirdin. Ne oldu lan, konuşamadım. Yok yok, ultiyi benimle kullanamazsın. Bana değecek mi? Değmiyor. İmiye do do pıtı pıtı. Wow. Yaşarsın mutlu. Wow wow. Aa, ne oldu lan? Ne oldu iyi? Aa, aa kanım kanım. Kanım gitti. Kanala kanala abone ve like atarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen, abonem çok azaldı. Düşünün bak, otuz yediden yirmi beşe düştü arkadaşlar. Lütfen lütfen. Abone olun, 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 olun. Lütfen arkadaşlarım ya. Abilerim, ablalarım. Geçmeyin, gözünüzü seveyim ya. Videoma like ve abone atın be. Lütfen, Allah'ınızı seviyorsanız be. Hadi arkadaşlar, fazla tutmayın ben sizi. Bir sonraki videolarda görüşürüz diyoruz ve bay bay.